2 kere 2 4 ediyorsa ben de seni seviyorum, darılma. Bir de her gecenin sabahı varsa ben de seni seviyorum, darılma. Demişler ki çivi çiviyi söker, her eşek çamura bir defa çöker. Madem kar üşütür ateş de yakar, ben de seni seviyorum, darılma. Her yokuşun bir inişi olursa, aka aka su çukuru bulursa, insan doğar yaşar sonra ölürse, ben de seni seviyorum, darılma. Durup dinlenmeden akarsa pınar, her yıl kıştan sonra gelirse bahar. Balıkların suyu sevdiği kadar, ben de seni seviyorum, darılma. Dikkat eyle geçmiyorum sırayı, bozar ise kader bozsun arayı. Aç ekmeği sever fakir parayı, ben de seni seviyorum, darılma.